Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yeni bir platformda karşınızdayım. Bu platformda amaç içerik üretimi ve bu içerik üretimi sırasında elde edilen deneyim. İçerik üretimi diyorum, genel hani görsel üzerine bir içerik üretimi yapıyoruz. Üstüne üstlük hani burada bir sınır, bir abonelik vesaire yok ve bunu hızlı bir şekilde yapıyor. Zaten ne kadar hızlı yaptığında denemelerimde göstereceğim. Lafı gelişi çok fazla uzatmaya gerek yok. Birçok özelliği var. Olayı sadece hani metin yazayım ortaya bir şey çıksın şeklinde algılamayın. Üretim kısmında birçok araç var. Bunların hepsine teker teker bakacağız. Ama öncelikle şöyle bir arayüze bakalım. Sonra teker teker özelliklere bakarız. Burada içerik üretimine siz kayıt olur olmaz başlıyorsunuz. Zaten ben arkaya görüntülerini koyacağım. Burada profil fotoğrafınız bile bir üretimden geçerek hazırlanıyor. Platformun, GenTube'un üretim adına birçok özelliği var. Bunların üzerinden tek tek geçeceğiz dediğim gibi. İlk olarak yazım kısmıyla başlayalım. Bu Type to Create kısmına siz birçok yerden ulaşabiliyorsunuz. Zaten her zaman için ekranın en üstünde yer alıyor. Şuradan Create kısmına gelelim. Hatta şuradan My Profile'e gelelim. Öncelikle benim ürettiğim bazı görselleri göstereyim size. Mesela şuradan hoşuma giden şu hakikaten hoşuma gitti benim. Ona açık söylemek gerekirse. Şöyle bakıyorum. <laughs> Bizim şey olduğumuz belli oluyor zaten. Şu mesela gerçekten iyi geldi açık konuşmak gerekirse. Bunun dışında biraz benim şey denemelerim oldu. Gerçekçi, realistik olmayan hani absürt denemelerim oldu. Onlardan da hani ortaya bir şeyler çıkarmadı değil. Mesela örnek 8 kameralı bir telefon. Bunların hepsini zaten teker teker deneyeceğiz. Öncelikle Type to Create kısmına geliyorum. Bir tane mesela deneyelim hızını göstermesi açısından. Burada şunu tekrar söylemek istiyorum. Ben buraya girdiğimde benden bir abonelik vesaire vesaire istemediler. Hani bana özel bir şey de tanımlamadılar. Siz de gelip burada hesabınızla kaydolup ücretsiz bir şekilde, sınırsız bir şekilde, şu ana kadar ben bir sınır göremedim, İçerik üretebiliyorsunuz. Bunun ayrıca notunu düşmüş olalım. Burada mesela Type to Create diyor. Bir tane prompt buraya yazalım. Benim daha önce kullandığım promptlardan biriydi açık konuşmak gerekirse. Yapıştırdım. Ceket giyen bir kedi yağmurlu bir sokakta yürüyor. Ortaya realistik fotoğraf çıkardı. Burada promptunu geliştir seçeneği var. Buna bakalım ne çıkartacak ortaya. Bu sefer ortaya daha çizgivari bir özellik çıkarttı ama ben aslında bunu göstermek istemiyorum. Bu burada bulunan bir özellik. Biz eski promptumuza geri dönelim. Şöyle enterlayalım. Hatta en başta fotoğraf vardı. Şimdi siz burada Gen Block adında bir özellik var. Bu bloklarla fotoğrafı modifiye edebiliyorsunuz. Ben önceden yapılmış bloklardan birini kullanmak istiyorum. Mesela anime style'ı çok kullanılan bir style. Şuradan animeye geliyoruz. Bu animeyi ekledik. Fotoğrafı bizim promptumuzun üzerine anime style'ına çeviriyor. Buradan bir tane daha prompt eklemek istiyorum. Sunset ekleyelim. Şöyle beach at the sunset, plajda gün batımı.
Fotoğrafı bu hale getirdi. Siz buradaki bloklarla, gerek başkalarının oluşturduğu bloklarla, gerek kendinizin oluşturduğu bloklarla fotoğraf üzerinde manipülasyon yapabiliyorsunuz. Görsel üzerinde manipülasyon yapabiliyorsunuz. Burada subject, place, emoji ve style şeklinde var. Mesela animeyi silelim, fotorealistik ekleyelim. Bence ortaya gayet iyi bir sonuç çıktı. Bu fotorealistik bloğunu birisi oluşturmuş. Ön tanımlı bloklardan birisi. Bunu silelim. 4K ultra realizm ekleyelim. Mesela ben önceki fotorealistiki daha fazla beğendim. Bunu silelim. Burada IMAX Level Cinematic var. Ortaya güzel görseller çıkıyor. Burada mesela siz çok fazla detay belirtmediğiniz için ceket her seferinde değişiyor. Ceketin detayını belirtirseniz ortaya daha tutarlı bir ceket çıkacaktır. Bunun yanı sıra siz kendiniz de blok oluşturabiliyorsunuz. Mesela obje girsin. Örnek veriyorum, ne olsun? Kalem diyelim, hani çok aklıma o geldi. Yerde kalem dolu çanta var diye bunu buraya ekleyelim. Create subject diyelim. Ortaya mesela ne çıkartacak? Bakın gördüğünüz gibi ben pen diye bir blok yaptım. Bloğa kalem dolu bir çanta promptuna ekledim. Burada kalemi koydu. Bu promptların dediğim gibi ben çok basit promptlar giriyorum. Bunları daha detaylandırarak daha iyi hale getirebilirsiniz. Basit ne kadar detaylı prompt girerseniz o kadar güzel şeyler ortaya çıkar. Mesela buradaki yeniden üret seçeneğiyle ben tekrar tekrar yeniden fotoğraf ürettim. Benim isteğime benzer bir görsel ortaya çıktı. Tekrar deneyelim. Bu sefer mesela oradan görseli çıkardı. Tekrar deneyelim. Mesela tam benim istediğim görsele uydu diyebiliriz. Hatta mesela ceket siyah olsun. Black diyelim. Çantayı buraya koydu. Şöyle yenileyelim bunu. Tam istediğim bir görsele uydu diyebilirim. Buradan hani bu gen bloklardan, gerek başkalarının oluşturduğu promptlardan, aslında daha çok başkalarının oluşturduğu promptları siz kullanırsınız diye düşünüyorum veya üzerinde çok fazla çalışılmış bir bloğu kullanıp bütün görsellerin üzerinde onu uygulayabilirsiniz. Burada bir özellik daha var. Bunu göstereyim hemen. Bakın buradan stili, yerleşimi ve ışıklandırmayı teker teker değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben burada Dynamic Motion'u kilitledim. Siz burada görsellere aşağı ok tuşuyla aşağı indiriyorsunuz. Ama burada stil olarak dinamik hareketi kilitlediniz. Bütün görselleri buna göre üretiyor. Buradan kilidi kaldırıyorum. Yeni bir görsel oluşturuyorum. Mesela burada Symmetry ve Reflection. Bunun ben burada durmasını istiyorum. Hemen değiştirelim. Yansımaya örnek bir fotoğraf getirdi. Gözlükler de güzel olmuş ama ceket detayını atlamış bu sefer. Smooth'u da kilitleyelim. Yine biz burada layout'u kilitlediğimiz için Symmetry ve Reflection'a dikkat et de burada bir yansımayı çizdi. Bu hani bunun üzerinde yapılabilecek özelliklerden birisi. Başka bir fotoğraf denemek istiyorum ben şimdi. Takım elbise giyen bir kedi, daha önce denediğim promptlardan birisiydi bu. Mesela böyle bir görsel çıktı ortaya. Bu görsele ben biraz daha ciddiyet katmak istiyorum diyelim. Yine gen blokları kullanabiliyoruz. Ben barok stilini kullanmak istiyorum. Şuradan stilden Art Baroque'u seçelim. Bu blok birisi tarafından oluşturulmuş. Biz bunu kullanıyoruz. Hatta bunu silelim. Baroque Art diyelim. Başka birisini kullanalım. Mesela bu daha çok hoşuma gitti. Baroque Style var. Bunu kaldıralım. Baroque Style'ı kullanalım bunun üzerine. Burada ben kediye biraz kilo katmak istiyorum. Fat Cat diyelim. Tamam, tam istediğim görsele uydu diyebiliriz. Bu şekilde siz gen bloklarla veya Type to Create kısmıyla görsel üretebiliyorsunuz. Az önce zaten şuradaki stil meselesinde gösterdim. Bazı stilleri kilitleyerek fotoğrafı tekrar tekrar oluşturabiliyorsunuz. Stili, yerleşimi vesaireyi değiştirerek tekrar tekrar oluşturabiliyorsunuz.
Bu kısım üretim şekillerinden biriydi. Create kısmını zaten ben size gösterdim. Buradan kendiniz blok oluşturup sürekli kullanabileceğiniz bloklar kullanabiliyorsunuz veya başkalarının bloklarını da kullanabiliyorsunuz. Bunu da bir tane gösterelim. Şu promptu şöyle şuraya hemen ekliyorum. Preview diyorum. Tamam. Bunda bir subject, bunda bir nesne oluşturalım. Bize diyor ki bu isimde zaten bir blok var diyor. Daha önce birisi bunu yapmış. Biz ne yapalım? Sonuna M ekleyelim. Çok da önemli değil hani ne isim oldu. Şuradan bir tane oluşturalım. Ceket giymiş kediyi tekrar şuraya koyalım. Ceket giymiş bir kedi yine sokakta yürüyor. Bizim kendi bloklarımızdan olan Ancient'ı buraya koyalım. Evet, antik bir sokakta yürüyen ceket giymiş bir kedi. Buradan şuradan style kısmından 4K ultra realizm, ben başkasının kullandığı gen bloğu kullanmak istiyorum. Yok, pek çok ultra realistim, 4K ultra realizm olmadı. Bunu kaldıralım. Fotorealistik yapalım. Evet, bu foto gerçekçi oldu diyebiliriz. Type to create kısmı bu şekildeydi. Gen blok kısmı bu şekildeydi. Siz buradan kendi bloklarınızı oluşturabilirsiniz. Ben daha çok başkalarının bloklarını kullandım. Hani çok iyi bloklar var zaten burada. Bunun yanı sıra Gen Style diye bir kısım var. Buradan siz stil oluşturabiliyorsunuz. Mesela burada bazı örnek stiller var. Anime, pixel art, watercolor yani sulu boya. Benim en beğendiğim tarzlardan birisi olan barok tarzı mesela. Abstract, soyut. Soyut ve minimalisti mesela ben çok sevmiyorum. Cyberpunk, bunu çok fazla kullanacağınızı düşünüyorum. Mesela biz ne yapalım? Antik barok diyelim. Ne çıkacak ortaya merak ettim. Bakın burada şimdi 4 tane kısım görüyorsunuz. Siz bunları sürükleyerek stilinizi oluşturabiliyorsunuz. Mesela burada barok. Burada ağırlığı ayarlıyorsunuz. Mesela burayı cyberpunk yapalım. Şöyle ağırlığı cyberpunk'a doğru götürelim. Fotoğraf daha böyle bir cyberpunk havasına büründü. Realizmle cyberpunk arasına böyle getirelim. İkisi ağırlığı birlikte eşit olsun. Nispeten hani buna yakın bir fotoğraf oldu. Buradaki realizmi pixel art'a çevirmek istiyorum ben. Ağırlığı da şöyle kaydırmak istiyorum pixel art'a doğru. Daha pikselize, daha pixel art'a yakın bir fotoğraf oldu. Şurada minimalist de pixel art'ı böyle bu şekilde sürükleyerek birleştirebiliriz. Siz buradaki işareti sürükleyerek çeşitli stillere ağırlık verebiliyorsunuz. Buna göre bir stil oluşturabiliyorsunuz. Burada 3 tane sekme var. Latest en son üretilenler, Explore keşfet kısmı, bir de trend olanlar, yani en çok diğerleri tarafından remixlenenler diyelim. Siz buradan başkalarının fotoğraflarını remixleyebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği de var. Explore kısmına gelelim öncelikle. Mesela benim şuradan şu fotoğrafı beğendim diyelim. Yine barok ayarlamak istiyorum. Çünkü iyi bir sonuç almıştım bu fotoğraftan. Siz başkalarının fotoğraflarını, başkalarının ürünlerini yine bu şekilde remixleyebiliyorsunuz. Güzel. Benim istediğimden daha farklı bir sonuç çıktı ama hani yine güzel diyebiliriz. Mesela bu video boyunca sürekli uğraştığımız görsellerden birisi kedi. Bunların üzerine bir tane fotorealistik atalım. Çok fazla bir değişiklik olmadı. Futuristic House atalım bir tane. Evet, yani güzel oldu. Şöyle fotoğrafa bakalım. Play diyelim.
Kediye şapka yerleştirdi hat dediğimizde. Ben takım elbise de giydirmek istiyorum. Şöyle değiştirelim buradan. Ama beyaz takım elbise giysin. Çünkü renginden anlaşılmıyor çok fazla. Böyle de tam mafya benzedi ama yapacak bir şey yok. Güzel oldu. Bir de papyon giysin. Şu şekilde yapalım. Heh, tam istediğim fotoğraf oldu. Buraya bir de güneş ekleyelim. Tamam, tam istediğim fotoğraf oldu. Buna bir de extreme detail atalım. Papyonu kaldırdı. Bu papyonu tekrar eklemek gerekiyor ama hani iyi oldu, güzel oldu. Extreme Detail deyince de ortaya güzel bir fotoğraf çıktı. Bunun üzerine daha fazla oynanabilir. Bu da hani Explore kısmından bir tane fotoğraf üzerinde. Hangi fotoğraf üzerinde yaptık biz? Şu fotoğraflar, şu bizim fotoğraf göstereyim. Mesela şu fotoğrafın üstündeki siyah kedi üzerinde oynaya oynaya şu hale getirdik. Hatta dur bakayım, profilden göstereyim ben onu. Benim profile kaydolmuştur o muhtemelen. Tamam, bu fotoğrafa getirdik. Burada trending kısmında çok güzel çalışmalar var. Mesela ben şunu çok beğendim. Bunun yanı sıra şöyle bakalım. Şu çok iyi bir çalışma olmuş. Hakikaten iyi bir çalışma olmuş. Şöyle aşağı doğru bakalım. Şu iyi bir çalışma olmuş yine. Şu çok iyi bir çalışma olmuş, şu kedi. Şu da yine en çok beğendiklerimden birisi. Mesela hatta 99 defa da üzerinde çalışılmış çeşitli kişiler tarafından. Mesela bakın burada bir telefon üretilmiş yeşil ekranla birlikte. Belki bunu şeyde kullanabilirsiniz. Adını siz söyleyin. Video edit programlarında yeşil ekran, buraya bir şey görsel yerleştirebilirsiniz. Bunun gibi şeyler belki kullanılabilir. Bir şeyler çıkartılabilir yani buradan, onu söylemek istiyorum. 60 ile başlamıştık. 120 tane içerik oldu. Ve hani ücret vesaire istemedi. Hız performans olarak da gayet performanslı. Tabii ki içerik üretimi zor bir mesele olduğu için çok kısa bir miktar alıyor ama sonuçta ücretsiz alıyorsunuz ve sınırsız alıyorsunuz. Bu bana özel bir şey değil. Siz de kaydolursanız aynı şekilde siz de bunları alacaksınız. Onu söylemek istiyorum. Ben bağlantıyı açıklamaya bırakıyorum. Bağlantıdan buraya gelip burayı deneyebilirsiniz. Görüşlerinizi, yorumlarınızı yorumlarda bekliyorum. Videonun sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.